Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Driving Empire oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir güncelleme gelmiş. Ford'lar gelmiş. Bugün bunları alacağız. Bu ne oğlum, ben nerede doğdum ya? Kapat dedim, dur. Oğlum ben neredeyim? <laughs> Bir eleman beni almış götürmüş bir yere. Durun, reset çekeyim hemen. <clears throat> Arkadaşlar bu yeni güncelleme gelmiş. Ben de hemen gireyim çekeyim dedim. Ee, geldim ama durun bir dakika bekliyorum. Burada önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Şu anda yeni yeni yükleniyor. Derken yüklendi, evet. Burada Ford şeyi var gördüğünüz gibi. Neyse durun bakalım. Şimdi biz içeriden alacağız arkadaşlar. Ford'lar gelmiş bakın burada. Daha yüklenmedi de durun. <clears throat> Birazdan yüklenecektir arkadaşlar. Şuradan bu arada ödülümüz gelmiş, alalım hemen. Hop bakayım, aldık mı, aldık, evet tamam. Bin şey kabul ettik. Şimdi bak, bir önceki videoda biliyorsunuz ki o NASCAR Ford Mustang falan gelmiş. Bunları satabiliyor muyuz lan? Vallahi bilmiyorum, bunlar yok, bu satılmıyor değil mi? Arkadaşlar bu galiba şu anda NASCAR olayı bitmiş mi bilmiyorum da yani. Biliyorsunuz en sonki Driving Empire videosunda NASCAR olayını incelemiştik. Bilmeyenler için bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Şimdi abi burada geldi, bakın burada üç yüz elli bine var, yüz bine var. Ee, ben bugün çok, Allah yanlış yere girdim. Çok pahalı olanı almayacağım arkadaşlar. İlk başta şuradan bir gireceğim. Ee, lisanslı araçlardan. Lisanslı araçlara girdim mi? Bak ha, NASCAR'lar burada satılıyor hala. Şimdi Nissan alabilirim ama ne, tabii ki de bugün ne alacağız? Yeni gelen araba. O da ne? Tabii ki de Ford. <laughs> Ford bakıyorum abi, burada şey yok mu ya? Özel araba paketleri falan var. Buradan mıydı? Yok arkadaşlar durun. Biz şurada bakacağız şimdi, bakacağız, bekleyin. Süper arabalar falan da var bu arada abi. Onu da söyleyeyim. Çık çık abicim ya. Bu ne abi, bu ne? Nasıl bir oyun var yani? Nasıl bir G U I'ye sahip bu oyun anlamıyorum ya. Burada beş yüz elli bine var. Ondan sonra bu kaç? iki milyon arkadaşlar. Biz maksimum bugün bu ikisini inceleriz. Yani o da maksimum, belki birini bile ince-, inceleyebiliriz. Ee, sat dedim. iki yüz elli sekiz bine evet sattım arkadaşlar. Ee, Sagari'yi de satıyorum sizin için. Evet sat dedim ve sattım. Evet şu anda sattım arkadaşlar. Ee, yüz bine ilk başta yok, şunu alacağım dur. İlk başta ben şunu bir almak istiyorum üç yüz elli bine. Hop al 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 al, satın al satın al. Satın almak istiyorum. Satın al. Paramı geri istiyorum. <laughs> Oğlum ben satın almak istiyorum bu arada. Neden alamadım abi? Yo, hala NASCAR olayı devam ediyormuş. Bakın burada NASCAR olayı var, tamam. Durun bakalım. Bugün bu arada bizim kaç bin liramız var? üç yüz bin, tamam. Durun abi. Şu, bu arada şu artık almak istiyorum şunu ya. Allah Allah, alamadım. Durun o zaman ilk başta şunu bir alalım mı? Bunu alsak şunu, bence bunu alalım arkadaşlar da alamıyorum ki. Ya çıldıracağım. Şuradan gir ya. Koleksiyonlardan. Ee, Ford, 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 Ford. Şuradan yüz kırk bine var. Aa, Ford Focus R S falan gelmiş. Dur tamam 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 tamam. Bence bugün arkadaşlar ucuz olanları inceleyelim. Paramız hangisine yetiyor şu anda? yüz kırk bine var abicim. Dur o zaman şunu alalım ya. Biz keko muyuz? Buy vehicle.
Buy vehicle kardeşim, buy vehicle, buy vehicle, buy vehicle. Tamam, buna şunu da buy vehicle, bunu da buy, buy vehicle oldu. üç yüz oğlum nasıl üç yüz elli bin olur lan? Hayır istemiyorum, dur dur. Tamam arkadaşlar, aşağıdaki iki bin yirmi beş modelmiş. iki bin yirmi dört modeli yüz kırk bin abi, bunu alalım işte, mal mıyız biz ya? Onu almaya çalışmışız. Tamam, burada hemen alalım arkadaşlar. <clears throat> Bunları aldık, tamam. Bugün bu üç arabayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Top speed falan yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi abi girdik. Buradan ilk başta bir arabayla başlamak istiyorum. Güzel bir arabaya benziyordu oğlum, motorla ne yapıyorsun ya? Neyse gidiyoruz bakalım. Şimdi bindik ar- Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Aa dur lan. Aa arkaya bakıyoruz. <clears throat> Çok güzel olmuş. Çok güzel bir güncelleme getirmişler abi. Tamam şimdi gazlayacağız bakalım. Şu yeni NASCAR bölgesine ben bir gitmek istiyorum. Nasıl bir yer merak ediyorum. Bas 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 bas. Top speed iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz elli üç. Top speed iki yüz elli üçmüş arkadaşlar. Nitro ile de iki yüz doksan beşe kadar çıkıyor. Tamam abi, güzel yani, fena değil. iki bin yirmi beş model daha hızlıdır galiba. Dur şurada hazır var. Şunu hemen alalım arkadaşlar. dört bini alalım, tamam gerek yok. Abi, pil gücü azalmış lan, dur oğlum. <laughs> Şey hemen gidelim şu şeye bu arada. Koş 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 koş, gaza gaza. Habire koş koş diyorum bu oyunda ya. <clears throat> Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi bak burada her zaman ben çarpıyordum. Dümdüz gideceğim şimdi. Direkt gazlıyorum ya, bak çok iyi oluyor. Bak gidiyoruz şimdi, harika. Bak bıraktım direkt gazı kesmeye başlıyor adam ya. Neyse dur bakayım. Şimdi abi şöyle bir duracağız. Bakın izleyin. Tırrrr, el frenini de çektim. Güzel durdu. Fena değil. Şuna Allah top, topladım mı topladım tamam. Hemen toplayalım arkadaşlar. Artı on trophy verdi yani kupa verdi. Şunları şunu da alalım. Ondan sonra şurada yollarda tekrardan var gördüğünüz gibi. Hemen bunları da alalım. Tamam. Şimdi böyle dört tane <clears throat> hatta pardon altı tane toplarsak bitiyor yani. <clears throat> Arkadaşlar çok fena balgam var lan. Neden oldu böyle anlamadım. İşte hemen şunu gidip alalım hemen. Koş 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 gazla gazla, Allah'ım çıldıracağım. Unuttum bak, yine almayı unuttum onu. Yani daha doğrusu aslında alacaktım da işte. Anlayın. Şunu hemen al abim, tamam. Koş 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 koş. Oruçluyum bir de, of ya. Boğazım pis kokuyor neyse. K- midenizi bol bulandırmayayım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar, hemen aldık tamam bunu da. Şu anda yedi tane topladık. Çok iyi çok iyi. Şimdi hemen şuradan geleceğiz. Şunu da alacağız. Aldık. Çok iyi. Az kaldı az kaldı. Tamam. üç tane daha, hatta iki tane daha toplarsak bitiyor. Tamam. Son bir tane kaldı. Harika. Hadi gel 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 gel. O da şurada. Onu da aldık. Evet bitti şu anda. Şu anda görüyorsunuz, şöyle göstereyim. dört yüz tane trofi var. beş yüz de alıyoruz. Yeni bir araba alacağız bir sonraki bölümde. Hadi bakalım. Şimdi bakalım. Bu arabayı e, zaten Top Speed'de gördük. Bir de şimdi süspansiyon, yani yol tutuşuna bakacağım. Ona süspansiyona bakarız belki.
Şöyle bakıyoruz abi. Süspansiyonu yok aslında arabanın, görüyorsunuz yarış arabası olduğu için. Ama bakın yani yol tutuşu güzel. Yani bu araba on üzerinden bence altıyı hak ediyor. Ama yavaş kalmış, onu söyleyeyim. Yani öyle yüz bin verdim, yüz kırk bin verdim ama yani bilmiyorum. Tamam şimdi Allah dur lan. O, aa, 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 düşme düşme abi, düştük. <laughs> Ben nasıl becerdim lan bunu? <laughs> Neyse durun. Oğlum ben nereden? Dur dur çık. Oğlum ben arabayı oturttum. Şuna bak ya. <laughs> Neyse. Neyse tamam tamam. Şimdi abi buradan geliyoruz. Bronco. Evet, bu araba süspansiyon gerçekten aşırı iyiymiş. Of, gerçekten öyle. Top speed'i ben bundan çok yüksek beklemiyorum. Maksimum yüz elli bassın benim için yeter derken çok iyi. Şimdi bir şey nitro basıyorum, nitro nitro. Ee, yüz seksen beş bence gayet yeterli bir hız yani, bilmiyorum, yüz binlik bir araba için yeterli. Çünkü zaten bu arabanın amacı süspansiyon. Bak şöyle göstereyim size, of. Hem de bu artık ekran falan da sallanıyor, fark etmişsinizdir. Çok güzel olmuş abi. Ha bilmiyorum. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Detayı güzel abi. Ama, ama bence mesela Ford şey Victoria falan da getirebilirlerdi, bilmiyorum. Ya da Ford Focus olabilirdi. Ee, tamam. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bak yol tutuşu falan gayet güzel. Süspansiyonlarını deneyeceğim. Onu da nerede denesek? Ee, dur şu şuraya gidelim, durun. Ee, aşağıdan inme yeri yok ki ya. Üf. Şu dağlara hemen bir gidelim bakalım, biliyorsunuz o dağ bölgesini. Bur Allah dur lan, ne oluyor? <laughs> Bir şey oldu. Şimdi hemen girelim arkadaşlar. Heh, girdik. Tamam şimdi buradan gideceğiz. Çıkacağız şöyle. Çıktık, tamam. Gidebiliriz. Şimdi bu karşıdan, aa oğlum değiştirmiş lan burayı. Oğlum harbiden bak burada köprü vardı. Hatırlayanlar vardı. Böyle videoları yok abi, buradaymış. <laughs> Kekoyum ben. <laughs> Görmemişim. Bu arada arkadaşlar bu evde, bu oyunda ev falan da var. Yani eskiden ücretsizdi ama sağ olsunlar artık her şey paralı yapmışlar. O yüzden artık paralı, isterseniz evde alabilirim. Yani isterseniz tabii ki. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hop gidiyoruz. Bakayım süspansiyonları nasıl bunun mesela. Bak, süspansiyonları çok güzel bak. Ben bu arabaya on üzerinden sekiz buçuk veririm. Birazcık yavaş kalmış yani. Aslında güzel ama yani bilmiyorum, bir tık daha hızlı olabilirdi. Bir, bir altı yedi belki on yirmi kilometre daha hızlı olsa iyiymiş. Tamam arkadaşlar on üzerinden sekiz buçuk verdim. Siz de bu arada yorumlamayı unutmayın. Hadi bakalım. Sıradaki arabamız, yani son arabamız aslında. Ee, bu arada daha video bitmedi. Kapatmayı, kapatmayın. iki bin on sekiz Ford Focus R S bu çok ucuzdu yani bundan pek bir şey beklentim yok. Süspansiyonları da pek iyi olacağını düşünmüyorum. Zaten bu bir yarış arabası. R S. Adı üstünde R S. Gidiyoruz ama hızlı bence ya. Çok da yavaş değildir. Yani yüz elliyi geçer mi? Geçti. Tamam çok iyi. Bu benim için gözümde büyüdü. Oha oğlum iki yüz elli üç falan basıyor lan. Sen nesin oğlum? <laughs> Minyon. Minyon araç. Şimdi şöyle çıkalım hemen. Bu arada arkadaşlar bu, bu arabalar gerçekten, gerçekten güçlü bir araçlar yani. Onu da söyleyeyim. Yani boş araçlar değil bunlar. Şimdi abi. Abi çok iyi bu arada arabalar. <laughs> Harbiden <laughs> bilmiyorum, eğlenceli. Şimdi şöyle gazlayacağım, bakın izleyin şimdi. Nasıl açtım bak, kaç kaç basıyor, çok hızlı bence. iki yüz elli oğlum, daha ne olsun, iki yüz elli iki. Çok iyi abi. Yol tutuşu bakalım nasıl. Vallahi bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yol tutuşu çok iyi bence. Yani fena değil.
kırk binlik bir araç için bu gerçekten güzel arkadaşlar. Gerçekten aşırı iyi. Ve hızlanması da bak bir anda çok iyi bak hızlanıyor bak. Bir anda böyle hızlanıyor, çok güzel o da. E buradan bir yedi puan geldi. Ama süspansiyonlar nasıl? Zaten süspansiyonların iyi olmasını beklemiyorum. Eğer süspansiyonlar iyiyse kötüdür. Ee, evet bakayım şöyle bir çıkacağım. Şöyle of yalnız var ya. Güzel güzel araç. Tamam. Bu araca inanmayacaksınız ama on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Evet. Hatta yüz veriyorum lan. on üzerinden on. <laughs> Evet. Çok iyi bu araba bu yani. Bilmiyorum. Ama birazcık daha fazla <clears throat> araç getirebilirler. dört beş tane getirmişler. Yani yetersiz bence. Yetersiz. Bir on tane falan getirmeleri gerekiyordu. Şu kenarı böyle çekeyim bakayım şöyle. Hop çek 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 çek. Şöyle park ettim arkadaşlar buraya. Hoppa. Allah dur lan in oğlum. İn lan in in. Abicim in. İn abim. İn abim tamam. Bakın şöyle göstereyim. Aracın dış görünüşü de çok iyi. Bakın motora bakalım. O motor falan efsane ya. Birebir aynısını yapıyor bu adam. Çok iyi çok iyi. Şu her kapısını bir açacağım. Bakın şöyle göstereyim size içini. Çok güzel. İç detayları da olsun çok güzel. Tamam arka. Lan oğlum dur lan bir. Allah Allah. Şu Bronco'yu da bir deneyeceğim. Bunu deneyeceğim derken içine bakacağım. Şöyle göstereyim size bakın. Bunun da çok güzel abi ya. Vallahi. Vallahi gayet güzel arkadaşlar. Ben beğendim abi oyunu. Ya oyunu beğen, beğenmekten değil arabaları beğendim. <laughs> Yanlış söyledim. Şimdi hemen iki bin yirmi dört Dark Horse yani bu şey alalım, Mustang'i alalım. Bakıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet muhteşem. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.